Öyleyim ya, kedi görünmüyor.
5 Temmuz 2020 Pazar KÖPEKKÖY Hatırası.
Hoş geldiniz.
Güle güle. Ben de güle güle.
Arkadaşlar buyurun hep beraber. Bir yer bire bakar.
Kimse yanlış anlamasın. Önce köpekler doydu. İçeridekilerin mamaları dağıldı. Seslerden de anlayacağınız gibi olmayan seslerden. Şimdi biz karnımızı doyuruyoruz.
Ellerinize sağlık Göksel Bey.
Afiyet olsun.
Allah sofrasına bereket versin.
Sizin de ellerinize sağlık. Bunları dedirtmezsek abi. Köpekler içeride açken dışarıda alem yapıyor derler, yemin ediyorum. Abi sütten ağzımız yanmış.
Sivas.
Gel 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 gel. Gel. Kuzular kuzular kuzular. Kuzular kuzular kuzular. Kuzular ne?
Ne? Ne oldu?
Kokular senden geliyor ya.
Ne oldu?
Oh, geldin mi gene?
Girdi.
Geldin mi çatlak? Koş.
Gir lan.
Ay üstünü topladı.
Selvi Hanım, bu monşer.
Monşer evet.
Bu monşer.
Ayağınıza basmayın çocuklar.
Bu monşer, bu monşer. Şu da kasket.
Kasket. Evet.
Bak Asel, burada senin ismin yazıyor.
Monşer nasılsın?
Kasket.
Burayı da alır mısınız? Aselesa'nın katkılarıyla. Bu sensin. Aselesa sayfasının kurucusu Asel Hanım.
Evet, evet. Şeyi hesaplayarak yapalım. Kulübeyi gördün mü? Gel.
Ay.
Yok yok, o kadar rahat.
Ona taktılar, onunla kavga yapıyorlar.
Gördün mü? Temizlemek istedin. İçeride hayvan hasta saklandı, ilaç veremiyorsun. Ayrıca açtın, bir gün bıraktın, havalandırdın. Güneşi gördü, içindeki mikrop kırıldı.
Öldü, evet. Temizliği falan her şey güzel işte.
Doğru mu? Tamam mı? Hop bitti bak. Birinin kapısı oradan, birinin kapısı buradan.
Onu gördüm. Çok güzel olmuş. Elinize emeğinize.
Şimdi buraya köpek kulübe satın alıp yollamak istediği insanlar, ben hep reddettim.
Ben şimdi bak o büyük kulübe dört bir tarafta, dört bir tarafta, onun da üstü açılıyor. Bir de en büyük avantajı ne biliyor musun? Şimdi buna şu boyda 3 köpek giriyor rahatlıkla. 3 bir tarafa, 3 bir tarafa girdi ya, hava eksi 10 derece öyle düşün. Vücut ısılarıyla burayı ısıtabiliyorlar. Bir de köpeklerin kulübelerinin kapıları küçük olacak. Ve köpek kendini güvende hissediyor. Yüksek olmayacak.
Sen suya mı girdin?
70 santimden yüksek köpek kulübesi olmaz. Köpek orada rahat edemez. Dikkat et sen şimdi köpekler bahçede ne yapıyorlar? Kuytulara giriyorlar değil mi?
Kazarlar.
Daracık bir yerler buluyorlar. Köpek orada. Niye biliyor musun?
Gel göbüşünü sevelim.
Şimdi kulübenin kapısı darsa, o içeride yatarken ona kaç
Göbüşünü sevelim.
Bizi kokluyorlar.
köpek saldırabilir? Bir köpek saldırabilir. Kapıdan sığmaz çünkü.
Kedi kokusunu alınca <laughs> nasıl alıyorlar?
Bir köpekten korkmuyor.
Yo, o bütün hayvan kokusunu alıyorlar da
Birebirken korkmuyor. Niye?
Evet
kedi
Kendi arkası
belki.
var bana kızınca falan diye düşünmeyin, öyle bir şey yapmıyor.
sağlamda. Tamam mı? Ama kapıdan eğer 3 köpek girebilecek durumdaysa o zaman orası güvenli alan değil.
Şuna bakar mısınız? Ayaz'la bunun aynısı. Bundan kaç tane var? Çok.
Anne bu beni çok sevdi.
Mesela yavrularını doğururken
Sevdi.
Yalatırım, aşıları var mı?
yaptıkları yerlere bakın. Ya kimse giremeyecek ya da kaçış noktası olan yerlere girerler.
Ben böyle bir şeye bayılıyorum. Ay bunun dişi aşılamış.
Arkadan mutlaka kaçış var. Yavruların kaçabileceği kadar.
Hayır.
Hey!
Hayır.
Anne bunların aşıları var mı?
Var tabii. Yok sen kuduzlara kadar gitme yani, Allah korusun.
O mesela distemper Fikriye Hanım.
Yalatayım o zaman.
Feray Hanım'ın arkasındaki var ya.
Ha.
Distemper tedavisini bizim bahçemizde yaptı.
Evet.
Ay birinin gözü mavi ya, çok güzel ya.
Evet.
Evet şey.
Onu benim
O biraz önce sana havlamıştı, sonra ben
Çekin.
Peter Pan.
sevdireyim diye, evet.
Peter Pan.
Ay ben seni sevmeyeyim de kimi seveyim ya?
Herkes cüssesine göre mi seviyor? Ben Rüzgar'ın yanındaki dinliyorum.
Evet. Evet. Ay ben sana kıyamam ya.
<laughs>
Dünya tatlıları bunlar ya.
Çok birlikte.
Minnak. Şöyle boynuma atıp yalamıştı. Ama şimdi iki tane kafayı görünce korktum. Hakan abi bize de toplasan.
Gel, gel. Rüzgar. Oğlum. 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 Adam.
O rüzgar mı?
Adam. Adam. Adam, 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 adam.
Boyun kadar Göksel abi. Bize de topla Hakan abi ya.
He? He? Ne yapıyorlarmış?
Oy.
Bu Konyalı anne, bu da çocuğu. Çocuklarından biri. Diğerleri de o padokta olan. 8 9 yavrusuyla Konya'dan getirdik. Şu kadarlardı. Kışı burada geçirdiler. Bir yavrusunu kaybettik. 8'i şu anda burada. Bir tanesi hariç hepsi Konyalı anneden daha iriler. Bak bak bak. Buraya geldi gene.
Bak bu da aynısından.
Kuyruksuz kuyruk kuyruk.
Evet.
Heh, gelişe bak, gelişe, gelişe, gelişe.
Ay ay. Bu kim bu kim bu kim bu kim bu kim? Kim bu kim bu? Kim bu? Sen kimsin?
Ha, öyle seviyor.
Hoş geldin anneciğim. Hadi ye bakalım.
Şunu alacağız. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Abi zincirinden tut çeksene sen bunu. Zincirini bana ver abi. Kapıyı açın.
Abi kolun arkada
Çekil, çekil, çekil. Kapı. Hayır, hayır, hayır. Sus. Kasket yürü. Kasket yürü. Yürü. Gel baba. Gel baba. 5 Temmuz 2020 Pazar günü. Bugün hem bizim hem Köpekköy'deki evlatlarımız için çok güzel bir gün. Neden? Bugün Köpekköy'deki evlatları onlarca el sevdi. Sevgiye doydular. İnsanlarla beraber yeniden mutlu, huzurlu bir gün geçirmeni, kalabalıkta da geçirmenin keyfini yaşadılar. Bugün aramızda kimler var? Mesela Patiz 67 var. Mesela Selvi Mutlu var. Mesela Feray Hanım var. Feray 3506, doğru mu Feray Hanım?
Evet.
Feray 3506 var. Mesela Yasin Yakupoğlu var.
Nuray var.
Mesela Boz Yiğit Nuray var.
Unuttuğum varsa kendine, mesela sanayi canları var.
Asel var.
Bizi bekleyen patiler.
Sanayi canlarının dizinden altını göstermemeye çalışıyoruz. Bacakları çok çirkin. Adamı soğutur, Allah göstermesin.
Bizi bekleyen patiler.
Böyle bakın. Bizi bekleyen patileri söylemedim mi? Çok özür dilerim. Bizi bekleyen patiler ve Şenay Kelebek. Ve Mahperi Anne ve güzeller güzeli az solistimiz.
Asel el salla.
Önce yanında Sevinç Hanım var. Sevinç Çalışır.
El salla.
Onu da unutmuştum herhalde.
Benim kızımı da yanımızda.
Asel var. Asel'den sonra bu küçük prenses, bu da büyük prenses Yağmur var.
Yağmur var.
Bakar mısınız güzelliğe? Dolayısıyla köpeklerimiz bugün güzelliğe doydu.
Keklik Mahallesi muhtarımız burada.
Evet, aramızda devlet protokolü de var. Muhtarımız var. Hoş geldin. Aramızda güzeller güzeli Lord da var. Tipe bakar mısınız tipe? Tipe bakar mısınız tipe?
Ne oldu?
Lord bütün ikramlıkların tadına baktı herhalde zannediyorum. Temizlemediği tabak kalmadı. Çok şükür. Arkadaşımız Muhammed ve evlatlarımız.
Abi devreye
Altınık'ın veterinerliğini çok ispat etmesi lazım bence.
Ya.
Hani ben bilmeliyim ki bu, evet ben de kat be kat demeli.
Bakar benim kız yüzünde falan yalı her hiç evrilmez.
Beraber yaptık. Şimdi burada 20 tane mi? Çok fazla ama. Yağmurlu bir havada.
Abi sadece şurada 10 yavru var.
Anneyle beraber olmuş.
Şu kadar onlar. Çok acayipler.
Ya gördüm de.
Gel bakayım bir gel.
Anam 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 anam.
Sütlü. Sütlü.
Onlar da orada sıkıştırıyorlar. Onları ben biraz zor. Bu kadar adam oraya geçtim orası.
Cihat Bey 06.
Efendim?
Göksel abinin
Hayır.
Ben de şey 4 gün 5 gün falan şeyi alıp Her açıdan insan olarak da
Merhaba. Sevebiliyor muyum şunu?
Ondan sonra ben dedim tek tek de olur demiştim.
Ay şuna bak ya. Merhametli
Ve şöyle yapıyorlar. Büyükşehir'den
Yavrumu nasıl oldu?
Çok güzel olmuş bu tüyleri.
Hayvanlarına hizmet ettiği için.
O acayip o ya.
Dalinle mi yıkıyorsunuz?
Lucy, Lady.
Çakırı.
Güzel kızım benim.
Yağmur.
Ben de kameraya sallıyorum.
Gel burada da var bir cennet gel.
Dolapta hiç soğuk bir şey var mı Mahfi abla?
Öykü.
Su, her şey yok.
Aa, tek ayağı.
Şimdi geliyor, yürüye yürüye geliyor. Bakıyorsunuz mama var elimde. Tutuyor gagasını çekiyor. Ben çekiyorum.
Neden? Protein yok. Köpek için nefestir. Onu yiyor ki kalan sağ yavrularına daha iyi süt vermek.
Evet. Cihat Bey 06, yani Göksel abiyle yaklaşık 2 yıldır tanışıyoruz. Bu bahçeyle başlayan serüveni kaptı, KÖPEKKÖY olarak devam etti. 2 yıl boyunca çok iyiliklerini gördük. Gerçekten tam bir can dostu, hayvan dostu. Baktığı köpeklerin mutluluklarını görebiliyorsunuz. Bu süreçte her zaman yanında olmaya çalıştık, destek olduk. Benim de Instagram'da Aselesa isimli bir sayfam vardı. Sayfam daha sonra kapatmak zorunda kaldım. Yeri geldi kışın o kaptının karlı buzlu yollarında arabamızı dahi uçurduk Göksel abiye bir mama getirebilmek için. Tabii Göksel abi derken o baktığı canlardan bahsediyorum. Her zaman yanındayız. Dede, bu mesela dedemiz de Keçiören'den geldi benim oturduğum mühitte. Şurada çoraplı var. Onu da Ovacık arazisinden kurtardık. Yani sırf Keçiören bölgesinde arazide baktığımız canlardan yaklaşık bir 5 tane Göksel abi himayesine aldı. Hepsi de mutlu mesut hayatlarını devam ettiriyor. Göksel abi sizlerden kendisi için hiçbir şey istemiyor. Sadece bu canlara el uzatmanızı istiyor. Ona destek olarak, yani bu destek maddi açıdan da değil. Videolarını izlersiniz, beğenirsiniz, yorum yaparsınız. YouTube kanalına abone olarak. Yani destek olmak isteyin yeter ki arkadaşlar. Bu canlar bize Rabbimizin emanetleri. Hepimiz onlara sahip çıkmak zorundayız. Bu bizim insanlık vazifemiz. Herkes elinden geleni yapması gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
İçine ne geliyorsa
Sokak hayvanlar hakkında ne düşünüyorsun Asya?
Onlar bize Allah'ın emanetleri. Onları korumalıyız, onları beslemeliyiz, onlara yemek vermeliyiz.
Merhabalar, biz Keçiören'de besleme yapıyoruz. Bizi bekleyen patiler. Yeni yeni Çubuk'ta da besleme yapmaya başladık. Göksel abiyi videolardan tanıdık. Yasin abi aracı oldu diyelim. Bu canlıların tedavileri, mamaları, suları tamamen Göksel abi Mahberanne tarafından yapılıyor ve klinik destekleri, mama destekleri hepsine çok ihtiyaçları var. Lütfen görmezden gelmeyin. Bütçeniz neye yetiyorsa bir kilo mama, bir klinik desteği ne olursa birike birike fazlasıyla geliyor. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bu canları da görmezden gelmeyin.
Merhaba, burası KÖPEKKÖY. Burada birçok cana bakılıyor. Hepsi çok mutlu, çok güzel bakılıyorlar. Lütfen buraya desteklerinizi esirgemeyin. Çok zor şartlarda çok mutlu köpekler var burada büyütülen. Desteklerinize çok ihtiyaçları var. Lütfen mama desteği.
Merhabalar. Şu an Göksel Bey'in evinin bahçesindeyiz.
Gördüğünüz gibi bir sürü can var burada. Onların her daim klinik, mama, maddi olarak da çok büyük desteklere ihtiyaçları var. Ve buranın haricinde Köpekköy'de var. Orada da yüzlerce köpeğimiz var. Onların da ihtiyacı var. Her türlü desteğe ihtiyacı var. O yüzden sizlerden dileğim, elinizden ne geliyorsa, 1 kilo mamaysa 1 kilo mama desteği. Ama 10 kilo mamaysa 10 kilo, bir torbaysa bir torba. Cebiniz neye yetiyorsa. Lütfen destek olun.
Ben Selvi Mutlu. Köpekköy'ü ziyarete geldik. Burada iki tane canım var. Kasket ve monşer. 200 cana yakın canımız var. Sizlerin desteklerine ihtiyaçları var. Bu canlara elimizi uzatalım, hayatlarına dokunalım. Mama, klinik, aşı desteği lütfen arkadaşlar.
Merhaba. Şu an Cihat Bey'in, Göksel abinin bahçesindeyiz. Bebişlerimiz burada. Bunlar kutunun güzelleri. Çok tatlılar. Bugün buraya ziyarete geldik. Köpekköy'ü gezdik. Buradaki canlarımızın hepsi çok güzel, çok tatlılar ve hepsi de çok mutlu. Görüyorsunuz bunların mutluluklarını. Hepsi çok iyiler ve lütfen siz de buraya desteklerinizi eksik etmeyin. Köpekköy ve Cihat Bey 06'ya. Gönderdiğiniz 15 kiloluk mama sadece bir günlük bile yiyecekleri olmuyor. Günde en az 5 kutu 15 kiloluk mama gidiyor. Bu canlar bize ihtiyaçları var. Lütfen her türlü desteğimizi verelim. Buranın birçok barınağı ve bakım evine de örnek olmasını istiyoruz. Çünkü burada köpekler çok mutlular. Hepsi özgürce dolaşıyor. Hepsi gayet güzel bakılıyor. Ay, gayet mutlular. Lütfen siz de gelin, görün ve desteklerinizi esirgemeyin.
Bugün Köpekköy'e geldik. Burası Cihat Bey 06'nın arka bahçesinde kurtarılmış canların yanındayız. Benim de burada köpeklerim var. Köpekköy'de de köpeklerim var. Çok güzel bakılıyorlar. Her türlü desteğe ihtiyaç oluyor. Çeşitli şeyler var. Her tarafta kurtarılmış canlar var. Teşekkür ederiz. Köpekköy, Cihat Bey 06. Destekler her zaman gelmesi lazım.
Böyle sözlerle anlatamıyorum. Burada gelip yaşamak lazım. Bunlar sevgiye de ihtiyaçları var. Mama desteği, ilaç desteği, kısırlaştırma desteği, kulübe desteği, her türlü desteğe ihtiyaç var. İnsan gücü, sevgi. Şunlara bakar mısınız? Bunlar annesiz bebekler ve burada bakıldılar. Anne sevgisini bile yaşadılar burada.
Arkadaşlar, dede, bu benim köpeğim.
Sen şu yukarıya çık istersen aslanım. Ben seni
Buraya bıraktığım köpeklerden bir tanesi. Daha doğrusu bir tane köpek bıraktım, o da bu. Çok iyi gördüm, çok iyi şu an. Kocaman olmuş, tüyleri de büyümüş. Kendisi de büyümüş. Çok şükür çok rahatladı. Çok memnunum. Köye gezdik bugün. Bir sürü köpek. Yavrular, mavrular hepsi çok tatlıydı. Hepsinden memnun kaldım. Ben de Göksel abiden de, Mahperi abladan da Allah razı olsun.
Ama
Çok güzel bakmışlar bunlara. Bakıyorlardı. Yardım ve destek. Arkadaşlar yardım ve destek. İhtiyaçları var. Çok ihtiyaçları var hem de.
Bu sokak hayvanları çok gariban. Hepsinin ya sizin yardımınıza ihtiyacı var. Toktur, başkası besliyordur diyorsunuz ama o başkası da sizsiniz. Yani mama desteği yaparsanız çok seviniriz biz. Hepsinin size ihtiyacı var.